Merhaba sevgili Terazi Burcu. Nasılsın? Umarım iyisindir. Evet, 15 Ağustos 2022 haftalık kahveniz için şu an buradayım, karşınızdayım. Eğer şu an siz de videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Eğer hazırsanız, niyet ettiniz mi? Ben de sizin adınıza kapattım. Tüm terazi burçları adına kapattım ve sizin için yorumlayacağım. Lütfen niyetlenin, niyetinizi tutun ve ben de sizin için kaldıracağım fincanı. Eğer hazırsanız. Evet, niyetiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah diyerek sizlerle paylaşıyorum falınızı. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilir, bildirimlerinizi açabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Evet Terazi Burcu. Damat çıkmış ama isteklerim var. Bir iki isteğim var. Çok istediğin, gönülden istediğin bir isteğin. Huzur mu istiyorsun Terazi Burcu? Ferahlık, huzur seninle olacak inşallah. Bir de sağlıkla ilgili bir niyetim var. Bu sağlıkla ilgili niyetinde inşallah şifayı bulacaksınız, iyileşeceksiniz. Ama burada sadece bir doktorla mı görüştünüz bilmiyorum sağlığınızla ilgili. O biraz kafanızı karıştırmış sizin. İkinci bir hekimle görüşeceksiniz. Doğru teşhis konulacak. Birazcık reçetede sorun yaşanmış, sıkıntı yaşanmış ya da yanlış teşhis konmuş. Yanlış ilaç ondan da kaynaklı olabilir. O ikinci tercih edeceğiniz hekim sizi iyileştirecek. Doğru teşhisi koyacak. Uzun zamandır aslında bu sağlık problemiyle ilgili sorunlar yaşıyorsunuz. Bütün aileyi, aile üyelerini aslında üzmüş, sarsmış bu olay. Ama inşallah doğru teşhisle şifayı buluyorsunuz. Siz ya da ailenizden biri. Kabiliyetlerim var, yeteneklerim var. Bakın kazma çıkmış burada. O kadar şansınız açık ki bu hafta. Yeteneğinizle tanınacaksınız. Terazi Burcu. Yeteneğinizi fark ettiniz mi? Ya da bu hafta fark edeceksiniz. Ve artık adım atacaksınız bu yeteneğinizle ilgili.
Çocukluk çağlarında aslında bu yeteneğinizi keşfetmişsiniz ama ya ailesel faktörler ya da toplum baskısıyla, üzerinizdeki baskıdan kaynaklı, sizi çevreleyen, o kısıtlayan çevreden kaynaklı bu yeteneğinizi uygulamaya geçememişsiniz, adım atamamışsınız. Ama bu hafta bu adımı artık bütün cesaretinizi toplayarak atacaksınız. Bununla ilgili de bir başarı kazanacaksınız. Bakın beşik çıkmış burada da. Yani yeni girişimler haftası sizin için bu hafta. Bir kadın var burada. Bu kadın sizin üzerinizde baskı kuran bir kadın. Duygusal olarak da çok inişleri ve çıkışları olan bir kadın. Bu kadının baskısına maruz kalabilirsiniz ama siz çok derine ineceksiniz bu hafta. Derine indikçe de aslında o kadının sizinle neden uğraştığını, neden baskıladığını öğreneceksiniz. Böyle görüntünüzle ilgili bir değişiklik mi yaptınız? Tarzınızı mı değiştirdiniz? Saçınızı mı değiştirdiniz? Bir imaj yenilemeye mi gittiniz? Ya da böyle bir imaj çalışması yapacaksınız bu hafta. Görsel olarak bir değişiklik olacak ama çok iyi bir yönde olacak. Belki de bir operasyon geçireceksiniz ama sonuçları tam sizin istediğiniz gibi oluyor. Kaygılanmanızı gerektirecek herhangi bir şey yok. Size uygun olmayan, yani çok rahat etmediğiniz bir ev ortamı ya da bir evdesiniz ya da semttesiniz ya da şehirdesiniz. Çok çevreyle uyum sağlayamamışsınız ya da yeni mi taşındınız buraya? Yani bir uyumsuzluk söz konusu. Bu içinizi kemiren bir durum. Ya da o içerideki eşyalar, mobilyalar da artık sizi yormaya başlamış, sıkmaya başlamış. Dışarı çıkıyorsunuz artık, o kapıdan dışarı çıkacaksınız. Yani aslında o evin içerisinde kötü anılarınız da var Terazi burcu. Yeni bir anda gerçekleşecek bir taşınma söz konusu olabilir. Daha ferah, daha huzur bulacağınız bir konuta yerleşeceksiniz. Burada bir koyun çıkmış ama çevrende olup bitenlerle çok ilgilenmiyor gibisin Terazi burcu. Yani ilgilenmeme nedeninden kaynaklı da ilişkinde aslında bazı problemler yaşıyorsun. Size söylenenler var. Kulağınıza çalınanlar var. Kulağınıza gelen haberler var. Eşinizle ya da sevdiğinizle ilgili ama siz çok kulak ardı etmişsiniz. Çok dinlememişsiniz. Çok detaya inmemişsiniz ya da sorgulamamışsınız. O hayatınızdaki kişiye de bu soruları çok yönlendirmemişsiniz. Ya çekinmişsiniz ya da yanlış anlaşılırım korkusu yaşamışsınız ama Bu hafta konuşmak isteyeceksiniz bu konuları, duyduklarınızı anlatacaksınız, paylaşacaksınız. Bir cevap bekliyorsunuz aslında. Bu cevabı da verecek bu kişi. Olumlu ya da olumsuz, o çıkmamış. Bir halkanın içerisinden geçiyor gibisin. Maddi kaygılar mı yaşıyorsunuz Terazi burcu? Asma kilit çıkmış. Seçme şansınız yok gibi. Korkularınız var. Bu hafta biraz daha kaygılısınız. Bu para konusuyla ilgili bir seçim yapmak durumunda kalacaksınız. Ya çalışıyorsanız işinizle ilgili bir seçim yapacaksınız. Ya da eşiniz çalışıyorsa ya da babanız, anneniz çalışıyorsa, hane içerisinde kim çalışıyorsa yani o evde bir seçme zorunluluğu gerçekleşebilir. Yani bu kaygılarınızdan, maddi kaygılarınızdan kurtulmak için bir seçim yapılması gerekiyor. Ya size bir teklif gelecek, bir iş teklifi ya da parayla ilgili bir teklif gelecek. Aile içerisinde ya da iş yerinde çalışıyorsanız bu teklifi kabul etmek durumunda kalabilirsiniz. Bu maddi kaygılardan, maddi zorluklardan, özellikle borçlar oldukça birikmiş. Bunları azaltmak için bu teklifi kabul etmek durumunda, yani mecburi nedenlerden dolayı kalabilirsiniz. Bir hayalim var gibi Terazi burcu. Bir şeyleri kazıyorsun. Toprağa kazıyorsun. Bir şeyler çıkarıyorsun toprağın altından. Yani arkeolojiyle ilgili bir hayalin mi var ya da böyle bir meslek mi düşünüyorsunuz ya da böyle bir okul mu okumayı düşünüyorsunuz? Bu çıkmış. Böyle bir tercihiniz de olabilir ya da bu meslek dalında ilerleyebilirsiniz. Ya da bu mesleği şu an yapıyorsanız da güzel bir hafta, bulacaklarınız sizi oldukça şaşırtacak. Yerin altından çıkanlar sizi oldukça şaşırtıyor. Birilerini idare ediyorsun. Çok eleştiren birisi bu. Sürekli kulaklarını kapatıyorsun, duymak istemiyorsun. Onun sesini, sözcüklerini duymak istemiyor gibi çıkmışsın. Ve hayır diyeceksin. Bu hafta ona dur diyeceksin. Dinlemek istemediğini söyleyeceksin, idare etmeyeceksin. Ve siz hayır dedikten sonra, bu kişiyi durdurduktan sonra psikolojik anlamda sorun yaşıyorsanız o rahatsızlığınız da bitecek. Kendinizi çok daha rahatlamış hissedeceksiniz. Sudaki yansımana bakıyorsun Terazi burcu ki zamanı gelmiş kendine bakmanın zamanı gelmiş. Çevrenle hiç ilgilenmeyeceksin.
Daha çok kendine bakacaksın. Seni zorlayan, zihnini zorlayan, senden gizleneni bulacaksın aslında. Kendine döndüğün zaman, kendine odaklandığın zaman ayak bileği çıkmış ama çok fazla çevren tarafından da anlaşılmayacaksın bu hafta. Ama kendine odaklanman senin yararına olacak. Bir şeyi fark edeceksin. Hassassın. Bu hafta senden gizlenenleri öğreneceksin. Özellikle aile içerisinde. Eğer çalışıyorsan çalışma saatlerinle ilgili ya da çalışma şartlarında bir düzenle ilgili aniden gelişecek sürpriz olaylar var. Seni oldukça şaşırtacak ama sonra memnun kalacaksın bu değişiklikten. Gizemli bir kişi çıkmış burada, pelerinli. O kadar gizemli ki seni kendisine doğru çekiyor. Çok ilgini çekecek bu gizemli kişi. Hayatınızda biri var mı, yok mu, bekar mısınız, evli misiniz bilemiyorum ama bu kişi oldukça sizi etkileyecek. Çok farklı bir mesleği var bu kişinin. Farklı bir, sizin bulunduğunuz yerden uzakta bir yerde. Çok farklı bir tarzı var. Giyim tarzı ve düşünceleri sizden çok ayrı. Geçmişiniz, yani ortak noktanız yok gibi bu kişiyle ama yani böyle bir karşılaşma olacak. Böyle açık bir mekanda. Böyle kalabalık bir insanların olduğu bir sürü yüz var burada. Böyle bir ortamda karşılaşacaksınız. Fotoğraf makinesi çıkmış ama hayali fotoğraf çekmek mi? Ya da fotoğraf mı çekiyorsun sürekli, elinde fotoğraf makinesiyle mi dolaşıyorsun? Bununla ilgili bir amacını gerçekleştireceksin. Bakın güvercin hemen yanında. Bununla ilgili uzun bir yolculuğa çıkabilirsin. Bir seyahate çıkma durumunda kalabilirsin. Midye çıkmış ama bozuk bir yiyecek ya da yediğiniz bir yiyecekten dolayı oldukça hastalanabilirsiniz. Bir arkadaşınızın ihaneti var Terazi burcu. Bu ihanet sizi oldukça üzecek. Hiç beklemediğiniz bir insan bu insan. Seni yavaşlatan neyse artık yavaşlatmayacak, merak etme.
Demir yolu çıkmış ama geleceğinizi oluşturmak için geçmişi bırakıyorsunuz artık. Kendi iyiliğiniz için bırakıyorsunuz. Biriyle bir sırrını paylaşacaksın, onunla konuşacaksın. Omuzunda ağlayacaksın. Sen bile şaşıracaksın o an söylediklerine, bastırdığın duyguları, sende kalan gizli her şeyi, sırlarını ona anlatacaksın, onunla paylaşacaksın. Bir eğitime mi başlayacaksınız, bir kursa mı başlayacaksınız, böyle bir karar mı alacaksınız? Bununla ilgili bir merakınız var, başlamak istediğiniz, bir an önce olsun istiyorsunuz. Bununla ilgili bazı belgelerle ilgili eksiklikler var. Biraz daha zamanı var bir başlangıç için. Ama bu eğitime başlarsanız da yeni yeni yollar açacak size, yeni insanlarla tanışma imkanı da, fırsatları da tanıyacak. Ben yanındayım diye size sözler verilmiş zamanında. Ama etrafınıza bakıyorsunuz, kimseyi göremiyorsunuz bu hafta. Siz onların yanında olmuşsunuz zor zamanlarında ama bu hafta çevrenizde çok fazla kimseyi göremeyebilirsiniz. Bir telefon çıkmış ama telefonla ilgili bir sorun, bir problem mi var, bir arıza mı var? Ufak bir kaza olabilir telefonla ilgili. Ani bir kayıp yaşanabilir. Terazi burcu, bu biraz sizi üzebilir, sarsabilir. Tarot kartları açık. Kartlar çıkmış. Böyle bir yeteneğiniz mi var ya da böyle bir eğiliminiz mi var, bir merakınız var. Bununla ilgili bir uygulamaya katılabilirsiniz. Ya da böyle bir tarot bakımı mı gerçekleştireceksiniz? Sizi oldukça etkileyecek bir bakım. Bu hafta kendinize güvenin. Ne için bir başlangıç yapmayı düşünüyorsanız bu hafta güvenerek ilerleyin. Terazi burcu. Evet, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok sağ olun. İyi haftalar diliyorum. Esen kalın. Hoşça kalın.